İnsanlık tarihi bir safsatadan ibaret. Bu iddiayı savunan ve oldukça güçlü argümanlarla temellendiren bir kitaptan bahsedeceğim. The Dawn of Everything, yani her şeyin şafağı. Bu kitabın yazarları David Graeber ve David Wengrow. Müelliflere gelmeden evvel kitabın muhtevası hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Ele aldığım bu kitabın ben Almanca tercümesini okudum. Anfänge, eine neue Geschichte der Menschheit başlığını taşımakta veya böyle çevrilmiş. Kitabın çok güçlü bir argüman veya çok güçlü olarak savunduğu temel bir tez var. O da şu. Anlatılan insanlık tarihi aslında insanlık tarihinin tamamını kapsamamakta. Haliyle insanlık tarihi çarpıtılmış bir şekilde anlatılmakta ve hal böyleyken bunun üzerine inşa edilen her tüm fikirler ve her iddia, her düşünce aslında yapay bir şekilde ortada kalmakta. Neden böyle bir iddiada bulunuyorlar ve neden alternatif bir tarih anlatısına ihtiyaç duyuluyor? Bunlar hakkında konuşacağız ve mümkün oldukça bu kitap üzerinde ilerleyeceğiz. Temelimiz bu kitap olacak ve burada ortaya çıkan soru ve sorunları mümkün oldukça irdelemeye gayret edeceğiz. Müellifler antropolog David Graeber 2020 yılında öldü. London School of Economics and Political Science'de profesör ve anarşist bir aktivisti. Occupied Wall Street, yani Wall Street'i işgal et hareketinde yer almıştır ve hareketin ünlü sloganı biz %99'uz, yani biz %99'u, insanların %99'unu temsil ediyoruz sloganın yaratıcısı olarak kabul edilmekte. David Wengrow ise İngiliz bir prehistoryacı. Kendisi yaşamakta, arkeolog ve antropologtur. Oxford'da eğitim görmüş ve doktora tezini Neolitik sanat ile Mısır ve Mezopotamya'daki ilk devletler üzerine yazmıştır. Bu kitap aslında bir nevi akademik olmakla birlikte bir kısmı da akademik dışı olarak ele alınabilir. Akademi dışı bir üslupla yazılmıştır. Yani tamamıyla akademik bir eserdir diyemeyeceğiz. Ama genel olarak akademik eserde kaynak olarak kullanılır mı? Gayet tabii kullanılacak bir muhtevaya da sahip. Ve bu kitabın temel bir iddiası var. O da şu: sosyal gelişim lineer değildir. Yani insanlık anlatıldığı gibi lineer bir şekilde gelişmemiştir. Ve bunu anlatırken de temellendirdikleri iki farklı anlatı var veya örnek sundukları iki farklı anlatı var. Bunlardan birisi Thomas Hobbes, diğeri de Jean-Jacques Rousseau'nun sunmuş oldukları insanlık tarihi anlatısı ve buradan yola çıkarak ortaya koydukları toplum sözleşmeleri. Biliyorsunuz Rousseau insanların avcı toplayıcı olarak yaşadığını, ardından bir tarım devrimiyle birlikte geliştiğini, insanların iç içe karıştığını ve böylelikle şehirlerin ortaya çıktığını, medeniyetlerin ortaya çıktığını ve insanların aslında bir şekilde bu gelişmeyle birlikte iş bölümüne, verimliliğin artmasına ve ataerkillik gibi hiyerarşik yapıların ortaya çıkmasına sebebiyet verdiği iddiasını taşır. Ve böyleyken şunu söyler: insan aslında genel manada iyi bir varlıktır. Çünkü kendi çıkarlarını ön planda tutmaz. Ama bilhassa bu devrimlerle birlikte insan artık bir medeniyetin parçası olmuştur ve medeniyetlerde aslında burada medeniyet derken sivilizasyon terimini aslında kültür olarak kullanmakta. Bu ayrım biraz karmaşık oluyor. Çünkü bilhassa örneğin Almanca'da sivilizasyon aslında yabancı dillerdeki kültür kelimesine tekabül ediyor ve örneğin Fransızca'daki sivilizasyon ise medeniyete tekabül ediyor. Dolayısıyla burada Rousseau'nun iddiası şu: İnsanlar genel manada iyi varlıklardır. Yani taşrada yaşadıkları müddetçe insanlar iyi varlıklardır. Ama toplum içerisinde karıştıktan sonra insanlar kendi hevası, kendi benliği yani egosu ön plana çıkar ve haliyle insanlar kötü varlıklara dönüşebilirler. Dolayısıyla bir toplum sözleşmesine ihtiyaç duyuyor ve diyor ki eğer bir toplum sözleşmesi oluşturursak o zaman insanların bir aradayken de kendi egoları uğruna başkalarının sınırlarını veya başkalarının ihtiyaçlarını da gözetmeksizin davranmalarına müsaade etmiş olmayız. Haliyle bu toplum sözleşmesine herkes uyar ve böylelikle insanlar kendi egosu için veya kendi benliği için, kendi ihtiyaçları için başkasının malına ve canına zeval getirmez, zeval vermez. Ve bir benzer anlatı tam tersi olarak da Thomas Hobbes var. Thomas Hobbes da şöyle söylüyor: İnsan genel olarak vahşidir. Yani aslında kötü tanımını kullanmıyor, vahşi ve barbardır diyor. Doğa halindeki insandan bahsediyor ve insanın ancak toplum içerisinde karıştıktan sonra aslında iyi bir varlığa dönüşebilmesi mümkündür. Ama bunun için de bazı şeylere ihtiyaç duyar. Örneğin otoriter bir kontrol gibi, yani aslında bir devletten bahsediyor. Burada toplum sözleşmesi sayesinde insanların o doğa halindeki savaş ve barbar fıtratına karşı da insanın aslında toplum sözleşmesiyle birlikte bunları terk edebileceği ve medeni varlıklara dönüşebileceği iddiasını savunmakta. Ve bunları da söylerken ikisinin de ele almış olduğu konu aslında veya ele almış oldukları anlatı aslında şu: İnsanlık lineer bir şekilde ilerlemiştir. Nasıl lineer bir şekilde? İnsanlık avcı toplayıcı olarak çıkmıştır. Ardından bir tarım keşfi gerçekleşmiştir. Tarım keşfiyle birlikte tarım devrimi oluşmuştur. Tarım devrimi sonrası bahsetmiş olduğum gibi iş bölümleri, ataerkil hiyerarşiler vesaire, bunlarla aslında ilk şehirleşme ve ilk devletleşme ortaya çıkmıştır. Yani ilk uygarlıklar Mezopotamya gibi, Mısır gibi. İlk uygarlıklar sonrası ilk çağ, orta çağ, akabinde Rönesans, Rönesans sonrası sanayi devrimi ve böylelikle bu çağa kadar bir anlatı mevcut. Ama burada gözetmedikleri bazı noktalar var veya belki dönemin şartları itibariyle bilemeyecekleri bazı noktalar var. Onlar da şu ve bunlar da kitapta geçmekte. İnsanlık tarihi öyle anlatıldığı gibi lineer bir şekilde ilerlememiştir. Yani tüm insanlık avcı toplayıcı, ardından yine tüm insanlık tarıma geçişi sağlamamıştır. Ve yazarlar da aslında bu kitapta bunun üstünde, bunun üzerine yazıyor ve bunun üstünde duruyorlar ve şöyle söylüyorlar. Diyorlar ki bu böyle anlatıldığı gibi değil. Bugün arkeolojik bulgular ve antropolojik çalışmalar sayesinde biz biliyoruz ki insanlık eskiden çok daha çeşitliydi. Yani bir kısmı insanlığın tarım yaparken bir kısım bunlara aslında komşu olabilecek yakınlıkta olan insanlar bilerek ve isteyerek tarımı seçmemişlerdi. Tarımı reddetmişlerdi ve burada aslında örnekler sunuyorlar ve Mezopotamya veya eski Mısır gibi diğer erken dönem şehirlerinde de bunlara rastlandığını söylüyorlar. Yani insanlık belli başlı nüfusa ulaşıyor ve ardından oradaki şehir aslında bir nevi dağılıyor. Tarım ile birlikte insanlar bunun meşakkati dolayısıyla aslında özgürlüklerinden fedakarlık yapmaları gerektiği sonucuna ulaşıyorlar. İnsanlığın genel olarak tarım öncesi veya tarım sonrası olarak bir dönemlendirilmeye tabi tutulmasının aslında yanlış olduğunu da vereceğim bu örnekle görmek mümkün. Kaliforniya örneğini ele alıyorlar ve Kaliforniya yerlilerin tarımın getirmiş olduğu meşakkat dolayısıyla bilerek ve isteyerek tarımdan yüz çevirdikleri ve tarımı gerçekleştirmediklerini görmek mümkün. Arkeolojik bulgular en azından bunu destekliyor ve Kaliforniya yerlilerin sofuluğu tercih ettiği ve sofulukla yaşadıkları, görgüsüzlüğü hususi olarak reddettikleri ve temel yiyeceklerle sınırlı ziyafetler düzenlendikleri aslında arkeolojik bulgularla bugün görmek ve bugün bunu bu şekilde okumak mümkün. Dolayısıyla Kaliforniyalılar tarımın getireceği yoğun çalışmayı bilerek reddediyor ve azla yetinmeyi ve bu azla yetinmekle birlikte kendilerine farklı alanlarda vakit ayırmayı, işte ritüeller, ibadetler, farklı türlü eğlencelere de yer ayırdıklarını görmek mümkün. Hemen onlara çok yakında olan Mississippi'de bunun böyle olmadığı görülüyor. Orada insanlar farklı bir yönetimi tercih ediyor ve orada tarım yapılıyor. Dolayısıyla burada aslında yine Graeber ve Wengrow'un temellendirmiş olduğu ve üzerine durdukları noktayı bir şekilde, argümanı bir şekilde temellendirdiklerini görmek mümkün. Her ikisi şunu iddia ediyor. Diyorlar ki insanlık genel manada tek bir yöne doğru gitmemiştir. Tek bir yöne doğru gitmemesi de aslında insanlık adına çok ciddi bir kazançtır. Çünkü insanlık bahsedildiği gibi tek bir hedefe doğru ilerlememiştir ve insanlar bilerek ve isteyerek özgürlüğü, yani müreffeh bir yaşam için özgürlükten fedakarlık yapmaları gerektiğini anladıklarında özgürlüğü tercih edebilecek kabiliyete ve yetiye sahiplerdi. Dolayısıyla burada toplumlar farklı şekilde kendi fikirlerini savunmuşlar ve farklı şekilde karar vermişler. Bunu en azından anlatmaya çalışıyorlar. Yani öyle anlatıldığı gibi insanlar işte tarımı keşfetti. Tarımı keşfettikten sonra tüm insanlık tarıma geçiş yaptı ve böylelikle işte farklı bir periyot, yani farklı bir döneme girildiğini iddia etmek aslında yanlıştır demeye getiriyorlar. Ve bunu söylerken de insanlar bilerek ve isteyerek kendi yetileriyle bunu reddedebilecek kadar düşünebiliyorlardı diyorlar. Bir başka konuda Fransız etnolog Claude Lévi-Strauss'un Nambikwaralar üzeri yapmış olduğu çalışmadır. Lévi-Strauss o çalışmada aslında mevsimsel olarak idare şeklini değiştirdiğini gözlemliyor ve bunu aslında eski dönemlerde de rastlanabildiğinin yolunu açıyor. Nambikwaralarda yaşam biçimi mevsime bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Şefin rolü de aslında mevsime bağlı olarak değişiyor. Av döneminde otoriter, tarım döneminde ise daha çok halkın arasında, halka karışmış bir şef rolü, bir lider görmek mümkün. Aslında bunu eleştiriyorlar. Diyorlar ki bugün böyle bir şey mümkün olabilir mi? Asla mümkün olamaz. Çünkü anlatılan veya geleneksel tarih anlatısı aslında bunu bizden saklıyor. Bunu bize söylemiyor ve haliyle bize otoriter bir rejimin, bunlara demokratik rejimleri de dahil ederek söylüyorlar tabii ki, rejimin meşruluğunu sağladığı nokta aslında budur. En azından bu iddiayı taşıyorlar ve diyorlar ki Nambikwara gelenekleri sosyal düzenin ne ilkel ne de sabit olduğunu göstermekte. Bu sonuca varıyorlar. Sosyopolitik yapılar genellikle mevsimsel olarak değişmekte ve iktidar yapıları ise genellikle geçici olmakta. Dolayısıyla buradan aslında eskiden insanların da mevsimsel olarak otoriter veya bir lideri olduklarını ve o mevsimin sona ermesiyle birlikte tekrar tarım dönemine geçtikten sonra o liderin halk arasına karıştığını ve sıradan biri olduğunu iddia etmekteler. Dolayısıyla bu aslında neyi gösteriyor? Bu şunu gösteriyor. Eskiden insanlar veya insanlık öyle sanıldığı gibi basit bir şekilde işlemiyordu. Çok daha kompleks, yani karmaşık bir işlevi vardı ama buna rağmen insanlar hür olmaktaydı. Yani insanlar hür yaşamını devam edebiliyorlardı. Ve bu aslında tüm anlatılan insanlık tarihi veya insanlık tarihi anlatısını ters düz eden bir şey. İlk hükümdarlar muhtemelen sadece geçici olarak baskın davranmışlardır diye iddia ediyorlar. Ve burada tabii yeni bir hürriyet tanımı ortaya çıkıyor. O da mülkiyetsizlik. İnsanların eskiden hayal edemeyeceğimiz kadar hürriyete sahip oldukları iddiasını sürüyorlar ve şöyle diyorlar. İnsanların üç temel özgürlükleri vardı. Bir, gittikleri her yerde hoş karşılanacaklarını bilerek kendi yurtlarını terk etme hürriyeti. İki, farklı sosyal yapılar arasında rahatça hareket edebilme hürriyeti, yani esnek bir idare sistemi. İşte Nambikwara örneğinde görmüş olduğumuz gibi mevsimsel olarak değişkenlik gösteren bir idare ve 3, tabii ki bugün asla mümkün olmadığını iddia ettikleri otoriteyi sorgulama hürriyeti. Ve ilginç olan ilk kral ve ilk kraliçelerin ne zaman tırnak içerisinde kovulmaz hale geldikleri sorusunu soruyorlar. Çünkü eskilerden öğrendiğimiz şu: insanlar kralları veya hükümdarları, otorite sahibi olan kişiyi öyle ifade edelim daha isabetli olur. Otorite sahibi kişileri sorgulayabiliyorlardı. Çünkü o tarım mevsiminde onlarla bir arada yaşamaktaydı ve onlardan biri oluyordu. İlginç olan bunun ne zaman değiştiği ve buna dair hiçbir kaynak veya hiçbir şeye rastlanmış olmayışımızdır diyorlar. Savundukları bir başka tezde şu: eski uygarlıklar bizden çok daha ilerideydi. Bunu neye dayanarak söylüyorlar? Tarımın zorluklarına rağmen insanlar daha büyük istikrarlı yerleşimler oluşturdu ve ilk şehirleri kurdular. Ve ilginç olan kurmuş oldukları bu şehirleri belirli bir zaman sonrası kendilerinin terk etmeleri. Şimdi burada aslında yine geleneksel insanlık tarihi anlatısı açısından bir çarpıtmayla karşılaşıyoruz. Çünkü lineer bir süreç olan insanlık tarihinin şehir inşasından sonra aslında devlet inşasına geçildiğidir. Ama bugün bulgular, arkeolojik bulgular sayesinde biliyoruz ki insanlık ve insanlar kurmuş oldukları ilk şehirlerle birlikte bu şehirleri daha sonra bilerek ve isteyerek terk etmişlerdi ve farklı yerleşim yerlerinde kendilerine yurt bulmuşlardı. Dolayısıyla Mezopotamya'daki ilk şehirlerde monarşik yönetimin izine rastlanılmadığından bahsediyorlar ve topluluk çalışmaları kolektif olarak organize edildiği iddiasını sunuyorlar. Örnek verecek olursak Hititlerin, Fenikelilerin, Filistinlerin ve İsraillerin ilk şehirlerine siyasi katılım bizim tahmin edebileceğimizden çok daha yaygındı ve düzenli olarak halk meclisleri vardı. Erken Mezopotamya şehirlerinde zenginlik, üretim ve yönetim etnik açıdan çeşitlilik gösteren bölgelere adil bir şekilde dağıtılmıştır. Farklı siyasi görüşlere sahip gruplar arasındaki çatışmalar halk meclislerinde çözüme kavuşturulurdu diyor. Ve daha sonra ilginç olan 1 milyondan fazla nüfusa ev sahipliği yapan Meksika'daki büyük Teotihuacan kentinde yöneticiler yoktu ve topluluk ve kolektif değerler vurgulanıyordu. Aslında tüm bu anlatılar bize şunu gösteriyor. İnsanlık bu lineer tarih anlatısının tamamıyla bugünün ihtiyaçları doğrultusunda uydurulduğu ve bugüne sağlam bir temel atabilmek için bu anlatının ihtiyaç ve zaruri olduğunu, Graeber ve Wengrow'un değinmiş oldukları örnekler ki ben burada sadece bazılarını ele alabiliyorum. Vermiş oldukları örnekler, işte arkeolojik çalışmalar vesaire. İşte Claude Levi-Strauss'tan bahsetmiş olduğumuz bugün üzerinde Nambikwaralar'da yapmış olduğu araştırmalarla birlikte şunu kesinlikle söyleyebiliriz. İnsanlık tarihi sanıldığından çok daha renkli ve çok daha çeşitliydi. Ve insanlar o anlatıldı avcı toplayıcı, tarım devrimi ve sonra ilk şehirleşmenin aslında bir zorunluluk olmadığının göstergesidir. Burada ilginç olan bilhassa yazarların da üstünde durduğu konu şu: bizler bugün anlatıldığı gibi veya bizlerin anlattığı gibi medeniyetin zirvesi değiliz iddiasıdır. Çünkü bugün anlatılan devlet toplumsal evrimin veya sosyal gelişimin bir gereksinimidir veya bir doğal bir sonucudur iddiasının aslında doğru olmadığıdır. Çünkü yazarlar şunun üzerine duruyor. Diyorlar ki evet, bir toplum bir devlete doğru evrilebilir ama aynı zamanda ondan uzaklaşarak tamamen farklı bir düzen biçimine doğru da evrilebilir. Çünkü geçmişte böyle olmuştur. Mississippi çevresinde milat sonrası 1050 yılında 40 bin nüfusa ulaşan topraklar daha sonra dağılıyor ve bu nüfus ortadan kalkıyor, farklı yerlere göç ediyor. Aslında biraz evvel vermiş olduğum bir örneği temellendiriyor. Yani insanlar bir araya geldikten sonra orada bir şehir yaşamını da inşa ettikten sonra tekrar o şehir yaşamından eski yaşamlarına dönebiliyorlar. En azından bu hürriyete sahipler. Teotihuacan örneğini verdim veya Mezopotamya veya eski Mısır gibi diğer erken dönem şehirlerinde de bunun yaşandığını ve buna rastlandığının altını çiziyorlar. İnsan toplumlarının gelişimi bir yürüyüşten ziyade duraksamalar ve geri adımlar, yana doğru sıçramalar ve sapmalar, paralellikler ile dans eden bir sendelemeydi. Her şeyden önce tarih öncesi antik ve yerli kültürlere yönelik kibirli bakış açımızı yeniden düşünmemiz gerekiyor. Onlar basit fikirler değillerdi. Aksine inanılmaz derecede karmaşık ve denemeye hevesliydiler. Kültür tarihi boyunca bazı modern devletlerden daha adil, daha özgür, daha çeşitli ve daha katılımcı olan çeşitli toplum biçimleri olmuştur. Kısacası sosyal ve siyasal gelişim doğrusal değildir. Evrimsel bir yok oluş noktasına doğru amansızca akan istikrarlı bir akış değildir. Hayır, sıçramalar halinde gerçekleşir. Sayısız deneme ve hata ile gerçekleşir. Peki tüm bunlar bize ne öğretiyor? Belki biraz alçak gönüllülük. Toplumumuz medeniyetin zirvesi değil. Bugünümüz tarihin sonu değil. Ve biz de insanlığın son bölümü değiliz. Hoşça kalın.